Sevdayla kaç kere yaralandım, yar deyip uğruna her gün ağladım. Bir soğuk namluyla bir beyaz kefeni giymeyi aşkıyla göze almışım. Derdime dermanım, gönlüme fermanım, ah canım cananım gel. Ayrılık zor oldu, yüreğim köz oldu, dur gitme ne olur. Derdime dermanım, gönlüme fermanım, ah canım cananım gel. Ayrılık zor oldu, yüreğim köz oldu, dur gitme ne olur. Canımı vermişken ben aşkın için, terk edip gittin sevdiğin için. Her gece ağlarım elimde bir resmin, geri dön çarem al Allah'ın için. Derdime dermanım, gönlüme fermanım, ah canım cananım gel. Ayrılık zor oldu, yüreğim köz oldu, dur gitme ne olur.